Bonjour à tous. Bonjour à tous. Herkese merhaba. Fransızca derslere hoş geldiniz. Bienvenue à la leçon de français. Bienvenue, hoş geldiniz. Bu derste kişisiz eylemleri anlatmaya çalışacağım size. Kişisiz eylemler, yani Fransızca'da verbes impersonnels diyorlar. Kişisiz eylemler yalnızca üçüncü tekil kişi il, üçüncü tekil kişi il ile kullanılabilen eylemlerdir. Herhangi bir kişiye veya bir şeye gönderme yapmaz. Genellikle doğal olayları anlatmakta kullanılırlar. Doğal olayları, hava durumunu anlatmakta yararlar. Örnek, exemple, il fait beau. Il fait beau. Il, üçüncü tekil şahıs kullanılıyor ama burada bir kişi yok, bir şahıs yok, bir şey yok. Yani sadece hava durumunu söylemek için kişisiz eylem oluyor. Bu bir kalıptır. Il fait beau. Il fait beau. Hava güzel. Üçüncü tekil kişi il kullanılıyor dediğim gibi. Hava durumunda kullanılıyor genellikle. Il fait beau. Répétez s'il vous plaît. Tekrarlayın. Il fait beau. Hava güzel. Il fait mauvais. Hava kötü. Répétez s'il vous plaît. Il fait mauvais. Hava kötü. Il fait mauvais. Il pleut. Il pleut. Yağmur yağıyor. Répétez. Il pleut. Il pleut. Il fait froid. Il fait froid. Hava soğuk. Répétez s'il vous plaît. Il fait froid. Il fait froid. Il fait chaud. Il fait chaud. Üçüncü tekil şahıs, üçüncü tekil kişi il. Il fait chaud. Burada bir kişi yok. Il fait chaud. Sadece hava durumu için. Il fait chaud. Hava sıcak. Il fait tiède. Il fait tiède. Hava ılık. Répétez s'il vous plaît. Il fait tiède. Hava ılık. Tiède ılık demek. Il fait tiède. Hava ılık. Il neige. Il neige. Kar yağıyor. Il neige. La neige, kar manasında. La neige, kar. Il neige, kar yağıyor. Il tonne. Il tonne. Répétez. Il tonne. Şimşek çakıyor. Il gèle. Il gèle. Buz tutuyor, don yapıyor manasında. Il gèle. Il fait du soleil.
Il fait du soleil. Üçüncü tekil şahıs gene. Il fait du soleil. Hava güneşli. Répétez, s'il vous plaît. Il fait du soleil. Hava güneşli. Il fait du vent. Vent rüzgar demek. Vent. Le vent. Rüzgar. Il fait du vent. Hava rüzgarlı. Il fait du vent. Hava rüzgarlı. Il fait sombre. Il fait sombre. Bu da hava karanlık demek. Il fait sombre. Répétez s'il vous plaît. Il fait sombre. Hava karanlık. Bu bir kalıptır. Bu şekilde il kullanılıyor hava durumunu ifade etmek için. Evet, devam ediyoruz dersimize. Continuons notre leçon. Continuons notre leçon. Devam edelim dersimize. Başka ne zaman kullanılıyor? Saat belirtmek için kişisiz eylemler kullanılıyor. Saat belirtmek için. Mesela il est 10 heures. Il est 10 heures. Saat 10. Il est 10 heures. Bu kalıp kullanılıyor. Il est kalıptır. Bu saati ifade etmek için, saat zamanını ifade etmek için. Il est 10 heures. Bu da kişisiz eylemlerden. Il est 8 heures. Il est 8 heures. Il est 8 heures. Saat 8. Répétez. Il est 8 heures. Burada da ulama var, liaison. Il est 8 heures. Saat 8. Il est 8 heures et quart mesela. Il est 8 heures et quart. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Répétez s'il vous plaît. Il est 8 heures et quart. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Çeyrek söylemek için et quart söyleniyor. Il est 8 heures et quart. Il est midi. Il est midi. Saat öğlen 12. Il est midi deniyor öğlen 12 ifade etmek için. Saat 12 demek için. Öğlen 12. Il est midi diyorlar Fransızlar. Öğlen 12 demek için. Il est midi. Il est minuit. Il est minuit. Saat gece 12. Il est minuit. Répétez s'il vous plaît. Il est minuit. Saat gece 12. Il est minuit et demi. Il est minuit et demi. Saat gece 12 buçuk. Gecenin 12 buçuğu. Saat gece 12 buçuk. Il est minuit et demi. Demi buçuk demek. Il est minuit et demi.
Il est minuit et demi. Saat gece 12.30. Şimdi nasıl soruluyor saat kaç demek için? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? Saat kaç? Saat kaç? Quelle heure il est? Quelle heure il est? O da saat kaç demek için söyleniyor. Burada yer değişikliği oldu. Quelle heure est-il? Quelle heure il est? Yer değişikliği yapılmış ama gene de böyle de söylenebiliyor. Quelle heure il est? Saat kaç? Quelle heure est-il? Saat kaç? Il est cevabı da il est. Il est 9 heures mesela. Il est 9 heures. Il est 10 heures, saat 10. Il est 11 heures, saat 11. Böyle cevabını veriyorsunuz. Il est olarak. Il est 9 heures mesela 9. Saat 9. Il est 9 heures. Bir de falloir fiili var burada. Falloir. Falloir fiili gereklilik fiili, gerekmek. Gerekmek fiili. Bu fiil de verbe impersonnel. Yani kişisiz kullanılıyor. Kişisiz kullanılıyor bu fiilde. Verbe impersonnel deniyor. Kişisiz eylem, kişisiz fiil. Exemple mesela il faut faire du sport. Il faut faire du sport. Burada ne kişi var ne bir şey. Sadece il üçüncü tekil şahıs, üçüncü tekil kullanılıyor. Il kullanılıyor. Il faut faire du sport. Spor yapmak gerekir. Il faut faire du sport. Burada verbe impersonnel demiştik. Falloir fiili gerekmek. Verbe impersonnel kişisiz eylemlerden. Kişisiz fiil eylemlerden. Tekrar edelim. Répétez. Il faut faire du sport. Il faut faire du sport. Spor yapmak gerekir. Zorunluluğu ifade ediyor. Başka bir örnek, un autre exemple. Il faut travailler tous les jours. Il faut travailler tous les jours. Her gün çalışmak lazım. Her gün çalışmak gerekiyor. Gerekir. Her gün çalışmak gerekir. Il faut travailler tous les jours. Tous les jours, her gün demek. Tous les jours, her gün çalışmak gerekiyor. Il faut travailler tous les jours. Her gün çalışmak gerekiyor. Il faut choisir. Başka bir örnek. Il faut choisir. Seçim yapmak lazım.
Il faut choisir. Choisir seçmek fiiliydi. Il faut choisir, seçim yapmak lazım. Il faut éteindre la lumière. Répétez. Il faut éteindre la lumière. Éteindre kapatmak fiili. Il faut éteindre la lumière. Işığı kapatmak gerekir. Lazım. Işığı kapatmak lazım. Işığı kapatmak gerekir. Aynı şey. Il faut éteindre la lumière. Başka bir örnek, un autre exemple. Il faut aider les personnes âgées. Il faut aider les personnes âgées. Yaşlı kişilere yardım etmek lazım. Les personnes âgées, yaşlı kişiler demek. Les personnes âgées, yaşlı kişiler demek. Onlara yardım etmek lazım demek için. Il faut aider, il faut aider, aider yardım, yardım etmek fiili, mastar hali. Il faut aider les personnes âgées. Yaşlı kişilere yardım etmek lazım. Yardım etmek gerekiyor. Bir de olumsuzu nasıl oluyor? Yani israf etmemek gerekiyor demek için mesela. İsraf etmemek gerekiyor. Il ne faut pas gaspiller. Gaspiller israf etmek fiili. Ne konuyor. Bir de pas konuyor. Il ne faut pas gaspiller. İsraf etmemek gerekiyor. Il ne faut pas gaspiller. İsraf etmemek gerekiyor. Burada falloir fiili mesela fiilden sonra mastar hali o form kullanılıyor. Yani falloir fiilinden sonra il faut faire mastar hali kullanılıyor fiilin. Il faut travailler, il faut faire, il faut choisir. Falloir fiilinden sonra mastar hali kullanılıyor fiilin. Il faut faire, il faut travailler, il faut choisir, il faut éteindre, il faut aider. Arkasından mastar hali, yani verbe infinitif diyorlar Fransızca'da. Verbe infinitif kullanılıyor falloir fiilinden sonra. Ona dikkat ediyorsunuz. Umarım anlaşılmıştır. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. À bientôt. À la prochaine vidéo. À bientôt.